Arkadaşlar merhaba. Bugün aracımızın alarmını aktif edeceğiz. Bildiğiniz üzere normalde aracımızda alarmlar aktif olarak gelmiyor. Aslına bakarsanız bir hareket sensörü, titreşim sensörü vesaire donanımsal olarak yeterli olmadığı için alarmı aktif etmemiz durumunda sadece kapılarımız kilitliyken kapının açılması durumunda alarmımız ötecek ve bir siren olmadığı için de bu ötme işlemi, bu uyarı işlemi kornayla gerçekleşecek. Şimdi mevcut durumunu göstereyim size. Kapılarımız açık şu an. Kapımızı kilitledik arkadaşlar. Belirli bir süre bekliyoruz. Zaten belirli bir sürenin sonucunda şuradaki ışık yanıp sönmeye başlıyor. Normalde alarm aktif değilken kapıyı açtığımız zaman gördüğünüz üzere herhangi bir şey olmuyor. Merkezi kilit de devreye girmiyor. Sadece şoför kapısı açılıyor. Şimdi e, gelin alarmı birlikte aktif edelim. Sonrasında nasıl işliyor süreç onu inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi kodlama kısmına geçelim. Biraz uzun bir kodlama olacak. O yüzden direkt ekran görüntülerini paylaşacağım sizinle, takip etmeniz daha kolay olsun diye. Şu an Connect'in hemen üstünde gördüğünüz gibi yuvarlak bir şey var hareket ettirdiğim. Oradan nereye gidiyorum, nereye tıklıyorum takip edebilirsiniz. Öncelikle aracımızın üzerine tıklıyoruz. Buradan kontrol ünitelerine geliyoruz. Birçok özelliği aktif ettiğimiz Central Electrics yani dokuz numaralı kontrol ünitesine tıklıyoruz. Şimdi normalde arkadaşlar burada bildiğiniz üzere hem long coding oluyor hem adaptation oluyor. Ama yeni arabalarda e, yani aslında V A G grubunun yeni arabalarının, facelift arabalarının tamamında long coding bu ünite için kaldırıldı. Bütün hepsi adaptasyona eklendi. Dolayısıyla biz tüm işlemlerimizi adaptasyon kısmından yapıyor olacağız. Adaptasyon tıklıyoruz. Search kısmına geliyoruz. Yapmak istediğimiz alarmı aktif etmek olduğu için buraya theft yazmamız yeterli olacak. Anti-theft device diye bir kanal çıkıyor zaten. Ona tıklıyoruz. Şimdi ilk olarak burada arkadaşlar üçüncü sırada bulunan, şu an üzerinde tutuyorum. Ben de aktif olduğu için bu arada e, seçili olması gereken seçenek zaten seçili geliyor. Bu normalde sizde not active yazacak. Buna tıklıyoruz ve Drive Door Contact Dead Cam olan seçeneği seçiyoruz. Hemen altında D V A Camper Modus var. Bu sizde not active olacak. Aktif hale getiriyoruz. Ee, hemen altında yine okuyamadığım Uber diye başlayan kanal. Bu not active olacak sizde. Bunu aktif hale getiriyoruz. Sonrasında Alarm Signal Horn seçeneğimiz var. Bu da not active olacak sizde. Bunu da aktif hale getiriyoruz. Tüm arabalarda bu dördünü standart olarak aktif hale getiriyoruz. Ama eski bir aracınız varsa, eskiden kastım mesela Passatlar için iki bin on yedi öncesi bir aracınız varsa, ve Leon'larda vesairelerde yeni faceliftlerde bu e, long coding kısmı değişiyor. Yani dokuz numaralı kanala girdiğinizde long coding göremiyorsanız, yalnızca adaptasyon görüyorsanız ilave olarak şu kanala arkadaşlar.
Diep Stall diye başlayan kanalı da aktif etmeniz gerekiyor. Bu long coding kısmında alarmı aktif ettiğiniz işleme eşdeğer bir işlem oluyor. Bunu da aktif ettikten sonra geri geliyoruz. Bu arada sizde adaptasyon değil de long coding varsa long coding kısmında da bu D E P ile başlayan e, seçeneği aktif etmek yerine long coding'e giriyorsunuz. Byte on ikide bit sıfırı aktif hale getirmeniz durumunda bu işlemin aynısını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. İlave olarak bir de D W A onay videosunu, korna ile giriş ve çıkışta uyarı verme videosunu izleyenler hatırlayacaklardır. Orada iki tane aktif etmemiz gereken komut var. Acknowledgement Signals seçeneğine geliyoruz. Burada global ile biten bir seçenek var. Bunu aktif hale getiriyoruz. D W A onayı aktif hale getirdiyseniz zaten burada da aktif olarak gözükecek sizde de. Bir de Signal Horn diye bir seçeneğimiz var. Bunu aktif hale getiriyorsunuz. Sonrasında yapmamız gereken işlemler bitiyor arkadaşlar. Ee, çıktıktan sonra, yani sistemi kapattıktan sonra bir kapınızı açıp kapatın. Sonra arabanızı kilitleyin. Belirli bir süre, otuz saniye kadar bir süre bekleyin. Kapınızı açtığınız zaman otomatikman alarmın devreye girmesi gerekiyor.
Arkadaşlar, izlediğiniz üzere alarmımızı aktifleştirdik. Şimdi gelin birlikte deneyelim. İlk videoda hatırlayacağınız üzere kapılarımız kilitliydi. Kapıyı açtığımız zaman aracımız herhangi bir tepki vermedi. Normal sadece şoför kapımız açılmıştı. Şimdi de şoför kapımızı açalım. Gördüğünüz üzere aracımız kornayla uyarı vermeye başlıyor. Biz kapıları uzaktan kumandadan açana kadar da kornalarımızı ötmeye devam ediyor arkadaşlar.